Arkadaşlar bugün Küya var. Küyam varsa simülatör. Beynim varsa simülatör, evet. Hadi üç dakikada durursam verecekmiş. Ve Gems'le. Hayır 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 hayır. Gems nasıl kasılıyor? Hayır. Ota, ota açalım. Bak tabii ya. İşte burada zor. Oyun zor. Ama açacağım ya hepsini. Oyuna güncelleme mi gelecek? Ne gelecek? Böyle oyunlarda ezik ezik başlarsınız. Sonra koskocaman adam olursunuz. Arkadaşlar demem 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 demem. elli lockpick olmuşuz. Lockpick dediğim şey arkadaşlar. Beyin beyin. Tamam. Oo, aa. Wins aldım. Wins. Tek atacağım iki tane. yirmi wins'im oldu çünkü. Ha üçlüymüş. Abi ne Robux çıkartıyorsun ya? Şimdi alırım sekizli görürsün. Hmm, demem demem demem. Bir tane daha aç. Ne yapıyorsun anne? Ses vermedim. Neyse. Oo, Rocket Dog. Rocket Dog'un galiba bir şeyi yok. Evet. Rocket Dog en kötüsü. Arkadaşlar keşke süt vardı. Süt alırdım. Bunlardan süt verir mi lan? Bozuk ayı vermesin. Dediğim şeye bak, yaptığım şeye bak aga. Ben oyunlarda sırf bunun yüzünden deliriyorum. Yap. Yapmadığım şeye bak aga. Aga ben. Millet bana her şeyi ver. Ver.
Ana bu açtım. Sana bir atmam lazım. Ama giderse bu ağlarım bu arada. Öteki güncelleme ne zaman gelirse beklerim. Yemin açarım bir ve bit. Hmm. Yenelim şunu. En hızlı kitap okuyan kazanırmış. Pıtı de pıtı de pıtı de. Ay yazanmış. Oğlum yoksa lan bu ne yazacak ha? Çünkü otom yok. Bütün parmaklarımla tıklıyorsun. Tıklıyorum. Şu an ses geliyordur tıklama sesi. Elim ağrıdı. Of, otom açsam. Otoklik. Tamam arkadaşlar otoklik açtım. Uyuyacağım. Abi adam Roblox'ta bir şey satabilmek için buraya da bekletme koymuş. Her türlü alıyorum zaten bu beyni. Hemen server değiştiremem. Ama o kadar korkuyorum. Yani server'ı değiştirsem gider diye. Benim Fins lazım. Fins lazım bana. Tak. Bu ne? Abi ne yapayım ben seni? Koca beyin. Ya koca beyinlerin içer kafası küçüktür ama. Bu hiç efekt bilmediğim için ağzım yapıyorum. üç K olamamışım. Burada arkadaşlar oyun zor mu? Tabii ki de zor. Bak otoyu kapatsam bile zor yani. Adam bu Roblox'ta bir şeyler satabilmek için Roblox satıyor, Roblox'a delireceğim. Eskiden böyle bir oyun vardı. Bakınız mı ya? Ha boş lan bu. Demek ya. Bu ne? Boy. Boy şimdi. Yaza gel boy. Ben senden daha iyi yazarım. Kanka akşam sınavım var ama çalışamadım. Muhabbetine dönmek istemem. Abi en son batıracağım. Bu israf ettireceğim kendimi. Oo aman aman. Daha demin evdeydik. Nereye geldik bir anda ya? <laughs> Bir ayımızın olmadığı kalmıştı.
Kasmak istiyorum. Tek amacım. Burada adam. Burada adam altı K. Zor. Artık altı K olana kadar ben. Arkadaşlar yemek yiyeceğiz birazdan. Ve ben o sıra A F K bırakacağım oyunu. Kas. Vince mi kastı şey mi kastım derken zaten Vince'i ben kasacağım. Ama Vince kastım, ben güç kasacağım. Elim. Başla. Bir de belki bir şeyler alırız mağazadan. Belki. Ebru'ya kalmış. Satarsa satmazsa. Bu oyunun yapımcısı o. Satarsa satmazsa diye yapacağız. Bir şeyler işte. Neyse. Abi kanatını çek, kendimi göremiyorum. Bir anda bir yazıyorum adamın eli kanını. X X baka baka X. Ah. Elmas mı? Bir mi? Gel buraya. Oto. Ya o da değil lan, normal aç gitsin. Oo evet. Alan dog. Bir mi oynanmayı geçmiş. Hani yeniydi lan. Baksanıza. Hemen herkes rebirth atıyor. Nasıl iş bu? On tane açacağım. Tam on tane. Umurumda değil on tane. Yedi tane kalmış. Otom kapalı mı ya? Otoyu bir açayım mı? Bilsin. Aha, kas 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 kas. Dur ben. Equipes. Ama yine on bir mi? Aga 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 ama. Aga o zaman benim yanlardan pet de açmam lazım. Bütün elmasımı harcayayım bir şuraya. Belki şunlar falan çıkar. Yüzde birliğin çok çıkacağını düşünmüyorum ama. Burada o şey şans da boşa gitti benim bütün şeyim. Üç tane kalmış. Şanstır diye bir bakalım. Dua edin ki şans olmasın. Aha. Ya bir şans değilmiş. Ah. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ha, iki kat.
İşte bunları alayım, soru işaretler güzeller. Ama sadece bu dördünü takarak değiliz, boş ver. üç bin yeni mi oldu? Şunu da açalım. Eee ya bunun kaç verdiği mantık anlamlı bile değil. Ben gidip şuradan kitabımı değiştireyim. On dört katlı. Tamam arkadaşlar. Ben bir uyuyayım. Siz de video izleyin. Umurumda değil. Kassın kassın umurumda değil. Bakın böyle. Boş boş bak. Ama durun bir hemen şey yemeyelim. Ee, telif yemeyelim. Aa. Biraz kısalım. Ana. Tamam. Böyle kalsın. Hmm, ben uyuyacağım. Video uzun olsun diyorum. İsterseniz şeye salın. Bir iki saat falan. Hadi bay bay. Arkadaki sesler için özür dilerim. Sohbet muhabbet ederek mi uyusak? Bence bize olmaz. Hmm. Şunları bir alayım tabii ki de. Bir basayım. iki yüz mü? Artık işime yaramaz bu arada. Artık sadece pet açmak için. Oğlum acaba ne yapsak ya? Pet. Abi petleri gö göstermede kapatma var mı? Ben bir düşüneyim petlere. Hangisi artık? Ha. Neyse arkadaşlar. Şu üç yüz üç yüz işim var. Açalım bir tane. Hiçten iyidir. Oo. Bence güzel bir şey çıktı. Oo. Hem. İşte burada bir sürü event petim oldu. Event petler ileride işe yarayacak. Ve bir tane event petini golden yap.
Gel masaya.
Tamam be sus. Arkadaşlar ben masaya gidiyorum. Otokliyemi aç açacağım. Bye bye. Pardon lan bunda değil. Dur bir şunu bir yenisini alayım bir. Tabii de bunda değil.
Bunda tabii ki de bunu yeneriz. Bunu çok kolay yeneriz. Şunu bir deneyelim. Ha, yenemeyiz. O zaman buna kasalım. Arkadaşlar şimdi ben yer hazırlayıp geliyorum hemen. Çalışalım. Ödevlerimizi yapalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben en azından bir saat işte. Ve bir bir sürü boost aldım parayla. No, sen de. Abi buradan, buradan anlarsınız. Bayağı da açıldı. Neden bunu fark ettim mi? Etmedim. Çünkü bıraktım A F K. Gidiyordu az kala. Bakın altı yüz oldu. altı yüz altı yüz geliyor. Amaç şunu yenmek. Bu videoluk. Yenebilecek miyiz bilmiyorum. Hadi yen. Yen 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 yen. Bir doğrum var. Bir doğrum daha var. Kız hiç yapamıyor. Kızın beyni yok. Tamam abi, abi, tamam abi, abi, anne. Ben ne yapıyorum ya? Ben bu oyunu bir büyüteyim. Hadi son kez bir oyunun şarkısını dinleyek. Sonra öteki bölüm gelecek. Dinleyin telifli ama boş ver. Kız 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 telif telif. Kapattım komple, tamam. Öteki videoya bayağı bir kasacağım.
Bye bye. Abone ve like atmayı unutmayın.